Konumuz AZTEC Gold Extra Megaways'in oyunu arkadaşlar. Daha önce birçok kez Megaways'in oyununu oynadım biliyorsunuz. Kanalımı izleyen arkadaşlar, takip eden arkadaşlar biliyor. Bu oyunda arkadaşlar para ağacı gibi çarpan ağacı var. Çarpan ağacına sokuyor. Eğer ki çarpan ağacına girersek bir ihtimal bir şeyler kazanma şansımız var. Hadi ver buraya da. Ver buraya da sok bizi. Çok güzel arkadaşlar. E, çarpan ağacına soktu bizi. Şu anda basalım. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi çarpan ağacı var arkadaşlar. Full doldurma ihtimali yok ama e, çarpanlar çoğalırsa biz de ona göre para alacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar oynadığım e, siteleri arkadaşlar soran, soranlar olmuş. Aşağıya hem yorumlara bırakıyorum arkadaşlar. Açıklama kısmında da var. Oradan ulaşabilirsiniz. Ben oynuyorum zaten. Param kalmıyor. Zaten param kalmış olsa bir buçuk yıldır herhalde oynamazdım. Burada kazandığım oyunları size tanıtmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hani siz de kazanın diye. Güzel. İlk şeyi doldurdu arkadaşlar. İlk sırayı doldurdu. Yani gönül istiyor ki komple dolsun ama bakalım artık şansımıza ne kadar dolarsa kar. Zaten e, beni videolarımdan bilen bilir arkadaşlar. Az çok demiyorum. Bakıyorum. Almışsak, günü kurtarmışsak parayı alıp çıkıyoruz. Arkadaşlar yorumlarda bazı arkadaşlarımız yazmış, oyun isimleri yazmış. Oynamış olduğum oyunlar olduğu için tekrardan videosunu çekmiyorum. Yani kazandırmıyor oyunlar. Yani çok kez denedim, kazandırmıyor. Aşağıda paylaşmış olup da benim çekmiş olduğum videolar da var. Onlara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Tabi videoları izledikten sonra takip ederseniz çok sevinirim. Bu arada üçüncü sıramız da doldu arkadaşlar. Şu dört de dolar mı bilmiyorum. Bakiyemiz yüz yetmiş iki lira arkadaşlar. Ee, iki yüz küsür lira bir bakiyemiz vardı. Çok bir şey kaybetmedik ana paradan. Bakalım bu iki yüz küsür lirayı nereye çıkartacağız? Şurada güzel bir para var arkadaşlar bu arada. Buraya kadar soktu. İki yer kaldı ya. İki yerde dolsa çok güzel olacak. Çok süper doldu bu arada arkadaşlar. Bu kadar ben de beklemiyordum. Hadi be, doldur şurayı da be.
Son hakkımız arkadaşlar. Hadi. Dolmadı arkadaşlar. Bakalım saysın ne kadar alacağız buradan. Arkadaşlar ortada kredi olarak sayıyor. Yani jeton olarak sayıyor. Sağ alt köşede de sağ alt köşede de gördüğünüz gibi para olarak sayıyor arkadaşlar. Şu anda zaten e, başlangıç paramızı geçtik. Şu anda yüzde yüz karı üzerinde geçtik. Bakalım toplam ne kadar alacağız arkadaşlar. Hep beraber görelim. Arkadaşlar bu arada e, para saydıktan sonra e, oyunu sonlandıracağım. Çünkü zaten normalde beş yüz olduğu zaman oyundan çıkıyordum. Söylemiş olduğum gibi arkadaşlar aşağıda güvenli sitelerin adresleri var. Oralardan oynayabilirsiniz. Çok güzel para kazandık arkadaşlar. Çok süper oldu. Harika oldu. dokuz yüzü falan geçtik arkadaşlar. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.